Siz konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Baskılar, şantajlar mı boyun eğdirdi? Böyle bir baskı ve şantaj var mı? Öncelikle bunu önce sormak gerekir. Yoksa bütün bu tantana neden çıktı?
Var olduğunu düşünelim her şeyden önce ve Aydın'dan gelen haberlerde bunu gösteriyor. Aslında bir dosya konmuş ve bak şirketin de var denmiş. Ondan sonra bir varlık meselesi, yani eyvah şirketim de elden giderse ben de içeri girersem kim bilir neler olur diyerek saf değiştirmeyi tercih etmiş görünüyor buradan. Aslında istifa gerçekleşti. Yani resmi açıklama yapılmasa bile bir istifa gerçekleşmiş durumda. Zaten bunu yarın da Cumhurbaşkanı'nın meclis grup konuşmasında yakasını AKP rozeti takılınca da herkes de görecek oradan. Bunun enteresan bir şeyi CHP'nin, AKP'nin CHP'li belediyeleri devralmak için, devşirmek için bir politika epey bir zamandır hazırlık yaptığı ve politika uyguladığıdır. Bundan önce de şimdi adını hatırlamıyorum, bir başka belediye de yine AKP'ye geçti oradan. Aynı şekilde ve aynı politikalarla. Şimdi burada da aynı şekilde ver koy dosyayı önüne, ondan sonra ayrılsın, bize gelsin politikası görüyorum. Ben bunu yüksek bir siyasi ahlaksızlık olarak görüyorum oradan. Tersi de olsa yine ahlaksızlıktır. Yani AKP'den CHP'ye belediyelerin geçmesi, oradaki bölgesindeki milletin, halkın iradesini tam çöpe atmak olur. Bu bakımdan bunu yasaklamak zaten mümkün değil ama AKP şimdi bu süreç içinde bence CHP'nin başka belediyelerinin önünde de bir takım dosyalar koyup ondan sonra onları da partiye devşireceğini düşünüyorum. Bunun bir yararı olacak mı? Seçmen açısından ve seçimi kazanmak açısından bilemiyorum. Ama önemli bir algı yönetimidir. Yani AKP'nin gücü açısından biz büyük partiyiz, iktidar partisiyiz. Bakın bütün CHP'li belediyeler de bize geliyor. Dolayısıyla kendi seçmenine bir güven verme, kazanma güveni verme politikasının izlerini taşıyor bütün bu durum.
Anladım. Peki buyurun.
Bir de başka bir nokta var. Bir de topuğu kırılan Çerçioğlu gördüğüm kadarıyla 3 tane de ilçeyi de beraberinde sürüklüyor. Böyle bir durum orada söz konusu.
Evet.
Aydın problemli bir yer imiş ve belki de CHP'nin bu Aydın konusunda çok daha farklı politikalar izlemesi, oradaki biliyorsunuz gençlik, bir sürü gençlik ilçede gençlik kolları yöneticilerini de görevden aldı. Orada derin bir sorun yaşanıyor.
Anladım. Peki süreç hiç mi hani belli etmedi kendini? Çünkü şu ana kadar böyle bir gündem bizim önümüze gelmedi ama muhakkak Cumhuriyet Halk Partisi'nde kulislerde konuşuluyordur. Önlem alınamadı mı? Önü kesilemedi mi bu istifanın ya da bu istifa sürecinin diyelim?
Şimdi eğer bir hem de bir iş kadınına, belki de bir iş kadını kimliğiyle belediye başkanı olması yanlış bir politika olabilir. Bu tartışılabilir. Eğer <coughs> şirketini başka birisine devretmeden siyasete atılması bir politikacının bu tür olayları da yol açtığını çok net bir şekilde görüyoruz burada. Şimdi bu belediye başkanının istifasını önlemek ve CHP'de tutmak için CHP'nin yapacağı hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani sorun burada CHP'den ziyade, yani CHP'nin bundan önceki kulis şeyleri mutlaka vardır, bilgileri vesaire var. Bir takım bizler de duyduk yani bir süredir. Yani bir de soruşturma da var hatırladığımız kadarıyla. Yani AKP Büyükşehir'de Çerçioğlu Belediyesi'ne yönelik bir soruşturmada olduğunu okuyoruz orada. Şimdi durum böyleyken CHP'nin yapacağı bir şey yok orada. Ama daha önceki süreçte acaba Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda hataları var mı yok mu falan, bunu hiç bilmiyoruz tabii. Bunu parti içi, kendi parti içinde kendisi de denetleyecektir.
Anladım. Peki hani bir takım iddialar varsa mesela eşinin ve kendisinin ticaretiyle ilgili olarak ve bu iddialar çerçevesinde bir baskı, bir şantaj gördüyse ve AK Parti'ye geçme kararını bu nedenden dolayı aldıysa ve yarın biz bir soruşturma sürecinin devam etmediğini, yargı sürecinin gerçekleşmediğini görürsek o zaman nasıl düşünmeliyiz?
<laughs> Yani <coughs> <coughs> Pardon.
Estağfurullah.
Sorunu çözülmüş oluyor bu durumda. Yani çok net bir şekilde neden saf değiştirdiğini, belediyede de ne gibi soruşturma var onu da bilmiyoruz aslında. Bir dosya aslında soruşturma dosyası belediye ile ilgili olduğunu düşünüyorum. Biliyorum ben. Belki de kendi şirketiyle de ilgili bir sorunlar falan vardır. Onu bilmiyorum. Ama biz şunu göreceğiz. Dosyanın bir şekilde ortadan kaldırıldığını veyahut da göstermelik bir yargılama ile sorunun çerçeve olduğunuz sorunu çözülecek ve bütün bu iddialardan kendini kurtaracaktır diye düşünüyorum. Bu kişisel kurtarma politikası. Bunu daha önceki başka bir belediyede de gördük. Şimdi ben bu politikanın aslında daha da süreceğini sayıyorum. Yani çünkü iktidar gücü büyük bir güç. Ayrıca da iktidar neler yapacağını, yapabileceğini İstanbul Büyükşehir'de, İstanbul ilçelerinde, İzmir'de, söyleyin adını, Adana'da falan hepsini göstermiştir orada. Yani bu tutuklamalar entipüften suçlamalarla, mesela buradaki en akla gelen Adana Belediye, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın tutuklanması.
Evet.
Bunu bütün CHP'li belediyelere karşı kullanacağını, bundan sonra da kullanacağını görüyoruz. O zaman tir tir titreyen belediye başkanları varsa derhal AKP'ye kapağı atacaktır. Böyle görüyorum.
Anladım. Peki o zaman yavaş yavaş komisyon sürecine geçelim istiyorum. Bu konuda eklemek istediğiniz sözler yoksa. Komisyon 19 Ağustos'ta dördüncü kez toplanacak. Bugüne kadarki toplantı süreçlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Tam da beklendiği gibi mi gidiyor? Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin komisyonda olması muhalif kesim tarafından da çok eleştirildi. CHP bu konuda net bir tavır içerisinde, bizim asıl komisyonda olmamamızdan ya da bizim olmadığımız komisyondan korkun diyor Özgür Özel her fırsatta. Ama eleştirilerin de önünü kapatmıyor doğal olarak bu açıklama. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bugüne kadar komisyon süreci beklendiği gibi gitti mi? Ve bu süreç nereye evrilir?
Daha komisyonda bir şey görmedik. Yani <clears throat> komisyon neden kuruldu? İmralı'nın yönettiği sürecin bir parçası olarak komisyon kuruldu. Ve AKP'de Terörsüz Türkiye başlığı altında bir Kürt meselesinin çözüleceğini düşünerek ve buradan Kürt seçmeninin oylarını da bir kısım Kürt seçmeninin de devşireceğini varsayarak, sadece Kürt değil tabii ki diğer seçmenler de kastederek söylüyorum. Bir iktidarı alma, seçimlerde galip çıkmanın bir parçası ve bu politikanın bir parçasını görüyoruz. Komisyon bu amaçla kuruldu zaten. Şimdi bu CHP'nin bu politika komisyona katılmasının bir gerçekten orada neler olabileceğini düşünerek, görerek, yani ilerisini görerek bir politika geliştirdiyse söyleyecek bir şeyim yok. Burada önemli olan kimin kazanacağı, kimin kaybedeceği meselesidir. Yani komisyonda Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir şekilde kaybetmesi durumunda, şimdi güçlü olan da AKP ve MHP'nin olduğunu da altını çizmek lazım komisyonda. Çünkü çoğunlukla onların elinde. Bir Cumhuriyet Halk Parti'yi zor durumda bırakabilecek sonuçlar üretebilir. Üretecektir de. Çünkü yoğun bir iktidar savaşı veriliyor. Yarınki yazımı biraz önce bitirdim. Cumhuriyet'te yayınlanacak olan bu iktidar savaşını ele aldım. Bu iktidar savaşı çok şiddetli bir şekilde sürüyor ve iktidarın bütün güçlerini, bütün elemanlarını kullanarak muhalefeti sindirmeye çalışıyor. Bu komisyonda bunun bir parçası olarak ben görüyorum. Burada Cumhuriyet Halk Partisi biliyorsunuz bir 25 maddelik bir demokratikleşme paketi sundu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi
29 diye hatırlıyorum ama yanlış mı hatırladım?
olabilir. Yok. Ortalama olarak söylüyorum. 25-29, 25-30 arası bir paket sundu. Burada bir komisyonun adının da Terörsüz Türkiye Komisyonu değil de bir uzlaşmayla işte demokrasi vesaire falan da komisyonun adına soktu. Bu paketi de aslında buna dayanarak komisyona sunduğunu görüyoruz. Pakette İmamoğlu serbest bırakılması isteği bile var orada.
Evet.
Ben bunları ham hayal olarak görüyorum. Yani bir iktidarın büyük bir mücadelesinde ne demokrasiye yer olacaktır ne de başka bir şeye. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni kuşatma ve dağıtma politikası, sindirme politikasını devam ettirecektir diye ben düşünüyorum.
Anladım.
Çünkü bütün politik bunun üzerine kurulu. Şeydeki de bu komisyonda ne yapabilir Cumhuriyet Halk Partisi? Belki de esas ana meseleler gündeme geldiğinde Cumhuriyet Halk Partisi oranın kendisi için olmadığını fark edecektir ve oradan komisyondan çekilebilecektir. Zaten DEM Partisi de bu komisyona sunulan bu Cumhuriyet Halk Partisi demokratikleşme paketine şu yanıtı verdi. Evet, bu demokrasi eksikliği var, bir sürü şeyler yapılması lazım vesaire falan ama bu komisyon bir Kürt sorununu çözme komisyonudur. Ana meselemiz budur diyerek iktidarla ittifakını da orada net bir şekilde dile getirmiş oldu.
Anladım.
<clears throat> Onun için ben komisyondan Cumhuriyet Halk Partisi lehine bir şey beklemiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en güçlü yanı mitinglerdir. Gerçekten de kitleleri sürükleyen, meydanlara dolduran bir politika izliyor. Orada yaptığı konuşmalar halk kulağını Cumhuriyet Halk Partisi mitinglerde kulağını vermiş ve can kulağıyla dinliyor. Bu önemli bir enerji birikimidir. Cumhuriyet Halk Partisi her halükarda bu mitinglerle yürüyecektir. İkinci bir mesele de olacak tabii Eylül'de.
Anladım.
Biliyorsunuz Eylül'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü yönetimin elinden alınıp, yönetimin daha doğrusu Özgür Özel ve arkadaşlarının elinden alınıp başka birilerine AKP ile işbirliği içinde başka bir daha önceki yönetime devredilmesi de gündeme gelecek. Ben bunu çok ciddi.
Siz bu hani kayyum atamasını ya da işte mutlak butlanı çok net bir şekilde gerçekleşeceğini mi düşünüyorsunuz?
Yani hiçbir şey net ve kesin değildir. Ama ağırlıklı olarak öyle görmek lazım.
Anladım.
Yani ben gerçekten de ağırlıklı olarak Partinin, daha doğrusu iktidar partisinin Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik tüm politikalarını kuşatma politikalarını bir parçası olduğunu görmemek, bu parti yönetimini el değiştirmek, bunun bir parçası olduğunu görmemek bence ham hayaldir.
Anladım.
Yani olasılıkla, büyük olasılıkla mutlak butlanla bütün ilk kongreden itibaren alınan bütün kararlar ve seçilen yönetim yok hükmünde sayılacaktır. Sayılabilir. Bu ağırlıklı bir olaydır ve partinin, iktidar partisinin de bunu yaparak Cumhuriyet Halk Partisi'ni dağıtma politikasını bir ileri adıma taşıyacağını ben öngörüyorum.
Anladım. Anladım. Peki her yönüyle birlikte zararına olan bir komisyonda şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin varlığı hani neden en baştan evet dedi? Yani neden bu varlığı kabul etti? Orada olmayı kabul etti? Ki şunu da çok iyi biliyoruz. Hani kendi yapmış oldukları araştırmalardan da tabanın da önemli bir kısmı CHP'nin aslında bu komisyonda olmamasından yana. Hani süreci desteklesin ama komisyonda olmasından yana daha çok baktığımızda tabanın %60'ın üzerinde buna bu şekilde yaklaştığı söyleniyor. Bu mevcut süreci CHP neden kabul etti?
Şimdi söylediğiniz oranını bilmiyorum. Bir ciddi bir araştırmanın sonucu mudur? Haberim yok daha doğrusu. Siz bir anket sonucunu bana ilettiniz. Bunu bilmiyorum. Ben görmedim böyle bir sonucu.
Evet.
Burada mesele Cumhuriyet Halk Partisi'nin DEM Partisi'yle veyahut da Kürt seçmenle ittifak politikasının bir parçası olarak komisyona katılımını görmek gerekir. Yani oradan umudunu kesmiş değil. Eğer dışarıda kalırsa o zaman bütün o Kürt sorunu çözümü meselesi AKP'nin elinde istediği gibi sonuçlandıracağı bir oyuncak olarak kalabilir.
Anladım.
Cumhuriyet Halk Partisi herhalde bunu gördü öncelikle diye düşünüyorum.
Peki bunu yaparak hani sağ ve mütedeyyin seçmeni bir kenara itmiş olmuyor mu?
Şimdi bir sağ seçmene yönelik bir politika yanlış bir politika bence. Yani burada önemli olan içinde yaşadığımız sürecin süreçte böyle ülkenin çöküşü, pahalılık, enflasyon, demokratik bütün şeyleri rafa kaldırmak, tutuklamalar vesaire, bütün bunların seçmen üzerinde yarattığı tepki önemlidir. Bu çok çeşitli bir seçmen tabakasıdır. Ve Cumhuriyet Halk Partisi sağdan da olsa bazı AKP, bazı MHP'liler ve daha geniş bir kitleyi kendine çevirebilecek bir güç elde etti burada. Ben klasik sağ seçmen, sol seçmen vesaire bunlara girmeden bunları söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi kendi ilkeleri çerçevesinde politikayı sonuna kadar izlemesi gerekir. Sosyal demokrasiyi, eşitliği, fırsat eşitliğini, bütün bunları daha çok vurgulaması gerekir. Halkın en büyük sorunlarından bir tanesi işsizliği vurgulaması gerekir. Kayırmaları vurgulaması gerekir. Halk çocuklarının nasıl devlete giremediklerini vurgulaması gerekir. Sahte diplomaların devlet içinde cirit attığını, toplumda cirit attığını vurgulaması gerekir.
Anladım.
Bunlar çok geniş bir seçmen kitlesini kulaklarını CHP'ye vermesini sağlayacak ülkemizde yaşadığı gerçeklerdir diye düşünüyorum.
O zaman son olarak şu soruyu ben size yönelteyim müsaadenizle. Diyorsunuz ki Cumhuriyet Halk Partisi komisyonda olsa da olmasa da bu süreç içerisine dahil olduğu bir şekilde ne kadar komisyonda kalacak? Belki son güne kadar komisyonda kalacak. Bunlar net belki değil ama net olan şu diyorsunuz: Cumhuriyet Halk Partisi muhalefetini ve miting ve meydanlardaki muhalefetini özellikle hız kesmeden devam etmeli diyorsun.
Evet, daha şiddetli ve daha somut olaylara da dayanak aynı zamanda
Anladım.
sürdürmelidir. Komisyon bir AKP'nin bir şeyidir, bir oyuncağı <laughs> olarak görmek lazım. Yani iktidar politikasının bir parçası olarak görmek gerekir.
Anladım.
Orada ne yapılacağını henüz bilmiyoruz. Şimdi gündeme de komisyon 3 tane komisyon toplantısı oldu. Henüz hiçbir şey, yani ana meseleye ilişkin hiçbir şey olmadı. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin paketi hakkında, demokratikleşme paketi hakkında da ben dışarıya yansıyan da bir şey görmedim. Biraz epey de ilgisiz kalınmış komisyonda gördüğüm kadarıyla. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi bir süre için, bu süreç içinde bir komisyonla ilişkisini gelişmeleri gözden geçirecektir diye varsayıyorum.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı Sayın Bursalı?
Evet. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Çok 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 estağfurullah.
Teşekkür ederim davet için.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.